İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda 9 Kasım Çarşamba ve 10 Kasım Perşembe günü oynanacak mücadeleleri değerlendireceğiz. Yine hafta sonu ayarında bültenimiz var. Üst üste güzel maçlar var. Serie A var, Bundesliga var, La Liga var. La Liga deyince tabii ki tek başımıza yapmıyoruz. Özge'yi de yine konuk edeceğiz. Özge ile beraber La Liga maçlarını değerlendireceğiz. Sizlerden de beğeni isteyeceğiz. Beğeniler çok önemli dostlar. O beğenilerin üstünde duralım. Bizlere çünkü motivasyon kaynağı oluyor. Yoksa hani bu programları böyle 2 günlük periyotlar halinde de dönüştürebiliriz. Beğeni sayısına göre açıkçası birazcık ona bakalım diyoruz. Tabii yapmazsanız da her zaman söylediğimiz gibi canınız sağ olsun, vardır bir bildiğiniz. Bu arada kanalımıza yeni katılanlar, bizi yeni keşfedenler, abone değillerse de abone olurlarsa çok seviniriz. O zaman ufak ufak maçlarımıza geçelim. Hiç vakit çalmayalım. Önce bir Serie A diyeceğiz. Kağıt kalem elinizde olsun. Riskli tercihler vereceğim. Bir maça birkaç tane tercih söyleyeceğim ama her zaman olduğu gibi ana tercihimiz de şudur diyeceğiz. Yani asıl olan da bizim ana tercihimiz. Yoksa 30 tane tercih versek zaten bunlardan bir tanesi muhakkak tutacaktır. Serie A'da Lecce Atalanta'yı konuk edecek. Lecce'nin oyunuyla alakalı aslında pek de söylenecek bir şey yok. Sonuçta bir takım 13 tane maçın sadece bir tanesini kazanabildiyse zaten o takımın futbolunda ve futbol anlayışında belli başlı sıkıntılar vardır. Ve karşılarında da liderlik yarışından en azından kopmamaya çalışan bir Atalanta olacak. Atalanta zayıf rakibi karşısında tabii ki öne geçmeyi daha ilk yarıdan isteyecektir. Dolayısıyla burada zorlama bir ilk yarı Atalanta galibiyeti denenebilir. Ama ana tercihimiz de burada maç sonucu 2 olacak dostlar. Maç sonucu 2'ye de 1.58 oran açılmış. Bu 1.58'i isterseniz kombinelerinizde kullanabilirsiniz. Ama tekliye dönüştüreyim derseniz de 4.5 altında Atalanta galibiyeti ya da 3.5 altında Atalanta galibiyeti başlı başına 2.19'dan tekli olarak değerlendirilebilir diyelim. Çünkü Atalanta'nın %100 kazanması gereken bir mücadele bu. Geçtik Fiorentina Salernitana mücadelesine. Fiorentina aslında çok da kolay bir fikstürden çıktı. Üst üste 2 galibiyet aldı ama karşılaştığı takımlar gerçekten onların ayarından çok daha düşüktü. Bu sefer Salernitana ile karşılaşıyorlar ve oranlara da baktığımız zaman açık ara favori bir Fiorentina görüyoruz. Ama Salernitana o kadar kötü bir takım değil. Davide Nicola takımın başına geldiğinden beri bence harika bir grafikleri var. Hani ne olur burada derseniz de Fiorentina kazanır mı? Kazanabilir abi, tamam, ona bir lafımız yok ama burada 1.34 oranla bence oran riski karşılamadığı için gideceksek kornere gidelim diye düşünüyoruz. 8.5 üstü kornere de 1.42 oran açılmış burada. İsterseniz bunu da işte kombinelerinizin bir tanesine değerlendirebilirsiniz ama ben bu orandan maç sonucu 1'e kesinlikle gitmem. Sizlere de açıkçası tavsiye etmem. Bu arada korner demişken de WhatsApp grubumuzdan sizlere bahsedelim. Yine sabah sabah çok güzel kalktık. NBA kuponumuz 3'te 3 gidiyor şu anda. Üst üste 3 sabah NBA kuponlarımızla mutlu kalktık. Milwaukee ilk mağlubiyetini aldı ama biz ilk yarıdan Milwaukee'nin galibiyetini aldığımız için o maçtan bile kazandık. Yanına Denver koymuştuk. Denver kazanır demiştik. Sonra devam ettik. Gün içinde Trabzonspor'un kupa maçında Trabzonspor'un 5.5 üstü golünü verdik. O da güzel oldu. Öte yandan kupa maçlarıyla son gaz devam edeceğiz. Hafta içi bülteninde zaten hafta sonuna benzediği için güzel kazanımlar sağlayacağımızı düşünüyorum.
Durmak diye bir şey zaten yok. TFF devam edecek. La Liga, meşhur kornerlerimiz, tenis, voleybol, e-spor, NBA, Euroleague keza aynı şekilde, yani hiç durmadan çalıştığımız bir WhatsApp grubumuz var. Dünya Kupası'na çok güzel hazırlanıyoruz öte yandan. Çünkü Dünya Kupası'nın öyle gol yağmuruyla geçeceğini falan düşünmüyoruz. Gerçekten uzun vadeli bahisler denenebilir. İlk yarı bahisleri, ikinci yarı daha çok gol bahisleri gibi enteresan seçeneklerle oranlı işler yapmaya çalışacağız Dünya Kupası'nda da. Bir de grubun şöyle bir avantajı var. Kasa yönetimi yapıyoruz diyoruz orada. Hani kazanırsın, bir şeyler kazanıyorsundur, kaybediyorsundur, bir bakmışsın kasan eksidedir ya. Bir şekilde onu çözmeye çalışıyoruz. Dostlarımıza o anlamda birebir yardımcı oluyoruz. İsterlerse arıyorlar, isterlerse yazıyorlar. Biz de elimizden geldiğince bunca yıldır aslında kazandığımız şekilde dostlarımıza da kazandırmaya çalışıyoruz. Ama vaat yok. Bunun altını tekrar çizelim. Ya işte gel grubumuza zengin olacaksın falan. Kesinlikle öyle bir şey yok. Beraber kazanır, beraber kaybederiz diyoruz. Şansımıza ortak olmak isterseniz de bekleriz diyoruz dostlar. Peki ailemize nasıl katılacaksınız? Bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresinden ya da Instagram sayfamız alternatif tahminler. Oradan da yazabilirsiniz. Ama dikkatli olun, benzer sayfalar var. Sonuna 3R koymuş, araya nokta koymuş, benzerlerini yapmaya çalışmışlar. Onlarda da dikkat edin. Ya da en garantisi dolandırılmayayım diyorsanız videomuzun açıklama kısmında aynı zamanda sabitlediğimiz kendi yorumumuzda WhatsApp destek hattımızın linki var dostlar. Oraya da basarsanız WhatsApp'tan direkt olarak ekibimizden biriyle görüşeceksiniz. Hem katılım şartlarını hem de ücret bilgisini oradan alabilirsiniz. Devam ediyoruz. O zaman bir Bundesliga görelim tabii ki. Eintracht Frankfurt Hoffenheim'le karşılaşacak. Bu karşılaşmanın skorunu da sizlere soralım dostlar. Bilen bir dostumuzu yine katıl VIP grubumuzda bir ay boyunca misafir edelim. Yorumlara skor tercihlerinizi yazmayı unutmayın. Katıl da güzel gidiyor. Hiç olmazsa katıldan da kazanma imkanınız olur. Hem de ücretsiz. Yani istersen 4-5 tane profilinden yaz, şansın artsın. Gelelim maça, ne diyoruz? Dümdüz karşılıklı gol alırsın, geçersin. Oran tabii ki cazip değil. Bizi kesmez. Ne yapabilirsin? Nasıl riskleyebilirsin? Beklentin nedir diye sorarsanız. Bir tarafta 13 tane maçın 10'unda zaten rakiplerinden gol yemiş bir Frankfurt var. Öte yandan Avrupa'da da son 3 maçında zaten Frankfurt gol yemişti. Çevirmişti hatta, enteresan da bir oran kazanmıştık o maçtan. Deplasman tarafına bakıyoruz. Hoffenheim'ın deplasmanda oynadığı maçlarda sadece 2 tanesinde şimdiye kadar gol yememişler. Yani iki takım da savunma olarak gol yemeye çok müsait takımlar dostlar. Dolayısıyla burada da karşılıklı gol bir kere kenara koyduk dediğimiz gibi. Başka ne alırsın? 2.5 üstüne gidersin. Beklentim zaten 2.5 üstü ama karşılıklı gollerden 2.5 üstü. O bahisimiz de açık tabii ki. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstüne gidersin istersen 1.58'de oradan alabilirsin. Skorum 3-1 mesela. Skorla paralel ne yaparsın? 3-1 Frankfurt kazanır dediğimize göre Frankfurt galibiyeti ve 2.5 üstü denersin. İlk yarı karşılıklı gol mesela nereden baksanız 3.40 oranı var. Onu denersin. 3.5 üstü 2.18 açılmış, onu denersin. Ama bizim ana tahminimizi hala söylemedim. Ev 1.5 üstüne gidersin. 1.53'te oran açılsın. Bence bu Frankfurt zaten bu maçı kazanacak. Ya da işin en tepesine çıkarsın. 3-1 skorumuzu alırsın. 13.90'da buna oran verilmiş diyelim. Gelelim La Liga'ya. Bugün La Liga'da 4 tane mücadele var. Bunların Hepsini değerlendireceğiz ama tabii ki konu La Liga olunca yalnız değilim dostlar. Özge'miz de hattımızda. Özge, hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk abicim.
Yine bir sürü maçımız var. Aslında 7 maçı da almış olduk bu programa La Liga'dan.
Evet, güzel oldu.
Hepsine güzel güzel çalıştığını da tahmin ediyorum. Ben birazcık daha böyle kaçtığım maçlar oldu daha ziyade ama senden herhalde hepsine bir tahmin alacağız.
Evet, benim de takıldığım iki maç oldu ama tahmin verdim tabii.
İyi, hadi bakalım. O zaman şöyle bakıyorum maçlara. Almeria Getafe ile başlayalım. Neler düşünüyorsun bu maçla ilgili?
Abi bir kere Almeria kesinlikle bence La Liga'ya çok renk kattı.
Evet.
Çok yani şu anda 15. sıradalar ama maçları gerçekten çok zevkli geçiyor.
Aynen. Bir de evinde ekstra bir başarı durumu görüyorum ben Almeria'da.
Evet, ya kazanıp ya kaybediyorlar. Böyle ya hep ya hiç mantığıyla uzun zamandır beraberlikleri de yok.
Evet. Aynen.
Getafe biraz durgun abi. Geçen hafta son dakika Enes Ünal bir frikik kullandı. Direkten döndü. Onu atsalar biraz nefes alacaklardı ama olmadı.
Evet.
Çok Enes'in ayağına bakıyorlar. O da mücadele ediyor ama çok yalnız kalıyor ileride.
Evet.
Gol atması zor bir takım Getafe. Ben abi normalde hiçbir takıma bu kadar güvenmem. Güvendiğim takım da Almeria oldu. Biraz ilginç olacak ama oyun tarzına çok güveniyorum. Getafe'yi çok zorlayacaklarını düşünüyorum. Ben ev sahibi takım golü 1.5 üst dedim. 2.19'da oranı var.
Vallahi o zaman inşallah 2-2 biter çünkü ben de Getafe yenilmez aldım bu maçı Özge. Öyle söyleyeyim sana.
Abi bir de dipnot vereyim. Almeria'da zaten kazandığı 13 puan 12'sini evinde kazandı.
Biliyorum.
Evinde gerçekten çok iyiler. Ben yani atmak isterse çok rahat Getafe'ye 2 gol atabileceğini düşünüyorum.
Peki ben 0-2 çifte şansa 1.42 oran açılmış, ona bakacağım. Ama iddiam yok biliyorsun zaten, hangi maçını izledim bunların yan yana desen işte bir Real Madrid maçı mı Real Sociedad maçı mı ne vardı Almeria'nın, hani son dakikalarda acaba yenerse çok enteresan bir kuponumuz geliyordu, hatırladın mı onu?
Evet abi.
Ya işte o maç hariç doğru düz maçını da izlemediğim için çok da büyük bir iddiam yok gerçekten. Böyle istatistiki olarak baktım sadece. La Liga'yı zaten bizi çok eskiden beri izleyenler izlemediğimi biliyorlar. Dolayısıyla sadece istatistik üstünden ben en azından bunu çıkarabilirim bu maçtan. Bakalım hayırlısı diyelim o zaman, geçelim bir sonraki mücadelemize.
Geçelim abi.
Sevilla Real Sociedad'la oynayacak. Buna ne diyorsun? Ben mesela almam bu maçı.
Bu senenin bence tuzak iki takımı, artık ona dönüştü ikisi de.
Evet. Evet.
Bir kere zaten Sevilla 17. sırada, inanılmaz bir yerde.
Aynen.
Düşme hattının hemen üstünde.
Yani son 15 yılın belki de 20 yılın en kötü Sevilla'sı diyebiliriz herhalde.
13 maçta ya abi ve neredeyse maç başı 2 gol yiyor. 13 maçta 7'ye 20 gol var.
Evet. Aynen, çok enteresan.
Ya neredeyse 2 gol yiyor. Çok enteresan. Sociedad da bence oynadığı futbola göre biraz fazla yukarıda. 6. sırada ama çok iyi gol oynamıyor bence. Ya bu maç
Zaten son 3 haftada 8 puan kaybetti Sociedad galiba. Mağlubiyet mağlubiyet beraberlik olması lazım.
evet son maçı o kırmızı gördü. Ondan sonra gol yedi Valencia'dan, 1-1 bitti maç.
Evet. Aynen.
Ama son 3 maçtır kazanamıyor. En sona zaten 3 maçtır kazanamıyor derken ligde 5 maçtır kazanamıyor aslında.
Evet.
En son sahasında Mallorca'yı 1-0 yenmişti.
Evet. Aynen. Bakıyorum seninle konuşacağım.
Ama rakibi de 3 maçtır kazanamıyor abi. O da son maçında 1-1 berabere kaldı. O da Betis'in kırmızılarından sonra golü bulabildi anca.
Evet.
Yani maç 0-0 biterse hiç şaşırmam. Beni hiç ilk defa yani normalde boş La Liga'da 0-0'da çok geliyor ama ben maçı abi 2.5 alt dedim.
Evet.
Maçta 3 gol beklemiyorum.
Peki. Peki.
1.46'da oranı var.
Mantıklı. Ben Ben bununla ilgili sadece şunu söyleyeyim. Biz kumarı sevmezük diyebiliriz. Yani benim işim kumar değil biliyorsun. Ben her zaman söylerim. Bizim yaptığımız spor yatırımcılığı abi. Kazanmak üstüne bir sistem, kazanmakla alakalı bir sistem olduğu için ben bu maçı iddiada tek maç bile kalsa, yani bugün oynanacak tek maç bu olsa ben almam abicim. Hiç dalgama bakarım, bu maçı da izlemem bile. Dolayısıyla bunu kimseye de önermiyorum. Devam edelim o zaman, değil mi?
Edelim abi.
Espanyol Villarreal'le karşılaşacak Özge. Buna ne diyorsun? Enteresan işler oluyor Villarreal'de.
Abi ya çok yakın beni yatırdı. Kuponumu yatırdı. WhatsApp'a verdim. Villarreal kazanır dedim.
Evet.
Mallorca ile evinde oynuyordu.
Evet.
Takımda inanılmaz bir isteksizlik var. Çok kaliteli futbolcular var, kaliteli ayaklar var ama hani bu Beşiktaş Galatasaray maçında yakın dönemde izledik. Galatasaray maçı çok istedi ya.
Burada durum da şey var yani Özge, sonuçta Unai Emery gitti. Onun yerine Barcelona'da başarısız bir teknik adamlık yapmış Setien geldi Villarreal'in başına. Dolayısıyla bunlar çok normal. Futbolcular da Unai Emery'den sonra daha büyük bir isim isterlerdi belki de. Onun yerine başarısız bir teknik adam gelince ne bekliyoruz aslında Villarreal'den?
Hurafe döner ya, teknik direktörü sabote ediyorlar diye.
Olabilir.
<laughs> Hiç istemiyorlar abi. Oynamak istemiyorlar. O rakip ceza sahasına girince oyuncular bir yavaşlıyor. Kaleye gitmek yerine sürekli yan pas yapıyorlar.
Evet.
Yani Mallorca maçında deli oldum ben. İsteseler gol atabilirlerdi, istemediler ama.
Zaten Unai Emery de bizim semte geldi abi. Aristokrat ligimize geldi. Aston Villa'nın başına geçti. İlk haftadan Manchester United'da 3 tane gol attırdı adam yani. Öyle bakmak lazım bir de. Yani gerçekten bir Emery etkisi vardı Villarreal'de.
Doğru abi, kesinlikle vardı.
Evet.
Şimdi rakibine tutunayım diyorum. O da tutunamayacağım bir rakip.
Yok.
Espanyol Raul de Tomas Vallecano'ya gitti. O gittiğinden beri de yerine bir türlü dolduramadılar.
Evet.
Son 3 maçtır berabere kalıyorlar.
Evet.
Yani biraz Atletico Madrid'le oynadı son maç. 1-1 bitti.
Evet.
Bence biraz bir kımıldandılar. Maçı gerçekten istediler. Ya bence Villarreal'den daha çok isteyecekler bu maçı da. Ona da eminim.
Olabilir.
Abi ben ilk yarı Espanyol çok sert bir takım. İlk yarıları çok sert oynuyor. Çok iyi mücadele ediyor. Alanları kapamaya çalışıyor. Çok koşuyorlar ilk yarı.
Evet.
Şöyle bir şey ekledim. İkinci yarı maçtan daha çok gol bekliyorum. Yani bu maçta yüksek bir oran çıkarılabilirse en mantıklısı bu olur. 1.88'de oranı var.
Olabilir. Olabilir.
İkinci yarı bir gol olur diye düşünüyorum. İlk yarı tıkanır maç diye bekliyorum ben.
Tıkanırsa eğer bu arada korner de çıkar maçta. Yani 8.5 üstü korner ilk yarı tıkanırsa muhtemelen bu maçta gelecektir. O zorlamalar yine hücumları zaten bol bol görürüz diye bekliyorum ben. Ama diyelim ki erken bir gol geldi. Bu sefer de Villarreal oyunu müthiş soğutacaktır. Dolayısıyla korner de elinde kalır. Yani pek de kornere de dokunmamak lazım. Ama sen de diyorsan ki ilk yarıda bu oyun kilitlenecek, korner tercihi de burada denenebilir aslında.
Doğru abi, mantıklı.
Geçtik o zaman. Atletico Madrid'in maçı varmış. Mallorca deplasmanına gidecekler. 2-3 gol yazacağım, çıkacağım ben burada. Hiçbir beklentim yok Simeone'den bu sene. Yani o takımı o hale getirmek büyük başarı ya.
Abi ligin zorluğu bence bu hafta ortaya çıkıyor. Yani Atletico Madrid Mallorca maçı var ama 4 maçtır kazanamayan bir Atletico ve 3 maçtır yenilmeyen bir Mallorca var.
Evet. Evet, çok enteresan. Bakıyorum yine istatistiklerine. Çok acayipler abi.
Bu 3 maçın da ikisini de kazandı yani. Birisi Villarreal, birisi de Valencia deplasmanı.
Evet.
Ben neye gittim abi?
Hemen önce onu söyleyeyim. Ben kornere gittim. Çünkü Mallorca daha öncelerde de söylemiştim, tutturmuştuk. Vedat'ı sürekli kanatlardan besliyorlar.
Evet.
Sürekli orta yapıyorlar. Atletico Madrid de kolay gole gidemiyor. Haftalardır forma giyemeyen Felix'ten bir gol aldık geçen hafta.
Evet, evet.
Beraberliği kurtardılar. İlk golü yemişlerdi.
Aynen.
Ama Felix de haftalardır oynamıyor abi. Sürekli kulübede oturuyor ama çok iyi oynadı gerçekten. Atletico da gole kolay gidemiyor. Ben onun da korneri destekleyeceğini düşünerek kornere gittim. 8.5 üstü korner ettim çünkü Atletico'ya güvenemiyorum Mallorca karşısında.
Gayet mantıklı, gayet mantıklı. Bence de denenebilir ama ben 2-3 gol tercihine gittim burada. Beklentim böyle 2-1 veya 1-1 işte. Atletico belki dönebilir diye düşünüyorum. Hani 2-0 zaten Atletico Madrid'in yani geleneksel skorlarından bir tanesi. Dolayısıyla 2-3 gol burada çok ön plana çıktı benim için. İsteyenler bunu da 1.79'dan değerlendirebilirler diyeceğiz o zaman.
Tamam abiciğim.
O zaman geçiyorum 10 Kasım maçlarına Özge. Hazır mıyız?
Hazırız.
Maçlara geçmeden önce senden çok kısa bir müsaade isteyeceğim ama bugün anmamız gereken çok da önemli bir gün aynı zamanda.
Tabii abi, estağfurullah.
Zaten çok da fazla uzatmayacağım çünkü o 10 Kasım sabahında 9'u 5 geç o sirenler çalmaya başladığı zaman ağlayan bir adamım ben. Ama işte kısacık bir şeylerden bahsetmek gerekirse o koca adamın, koca yürekli adamın, bizler için savaş meydanlarında hiç durmadan çarpışan, bütün ömrünü buna adayan adamın bize bıraktığı mirası ileri götürmek yerine çok kısa zamanda 84 yıl gibi bir zamanda aslında geri götürmeyi başaran bir nesil olduk maalesef. Bunu ters çevirme imkanımız var mı? Tabii ki var. Umut var mı derseniz yani tabii ki var. Ama herkesin kapısının önündeki pisliği temizlemesi lazım öncelikle. Yani o pisliği temizlediğimiz zaman zaten ortada bir sorun kalmayacaktır. Herkes bunun ufacık bir kısmına katkıda bulunsa bu milleti zaten çağdaş toplumlar seviyesine getirmek bence çok kolay olacaktır. Çünkü altyapımız sağlam. O adam bize o altyapıyı verdi. O adamın mirasına bundan sonra sahip çıkmaya başlayalım diyeceğim. Çok da fazla uzatmayacağım. Umarım bu söylediklerim kulağınızın bir yerinde yer ediyordur en azından. O adamı bunca yıldır rahat yatıramadık. Belki bundan sonra rahat yatırma imkanımız olur yattığı yerde diyerek bitiriyorum. Devam edelim Özge. Söyleyeceğin, ilave edeceğin bir şey varsa tabii ki söz sende.
Yok abi, her şeyi o kadar güzel söyledin ki hiçbir şey eklemeyeceğim.
Yani ben de çok fazla uzatamayacağım. Gerçekten hani böyle gözlerim dolmaya başlıyor. Ondan <laughs> sonra programı bitirelim istiyorum. O zaman 3 maçımızdayız. Hızlı hızlı gidiyoruz. Rayo Vallecano, Celta Vigo diyeceğiz.
Yine çok enteresan bir maç. Abi Celta Vigo her maç gol atıyor. Bir şekilde o golü buluyor ama hiçbir maçı kazanamıyor.
Evet.
Son oynadığı 6 maçın hiçbirini kazanamadı.
Aynen.
Vallecano çok iyi toparladı. Bilmiyorum, dünkü maça biraz bakmışsındır diye düşünüyorum. Real Madrid'i 3-2 yendiler.
1'den 2 vermiştim maça, olmadı. <laughs>
Ya olmadı ama yine de ne bileyim yani çok enteresan bir sonuç. 3 gol atabilmeleri ve çok hak ettiler abi.
Evet. Aynen.
Hiçbir golü böyle tesadüf değildi.
Evet. Evet.
Çarpışarak gerçekten.
Zaten o kadar da hak ettikleri için belki de o penaltı da gerçekten kısmetleri de yanındaydı. Yani Courtois milimetrik orada ayağı çizgide değilmiş. Tekrarlandı, bir de yendiler. Gerçekten fazla hak ettiler belki de dün akşam.
Abi ondan Önce Sevilla deplasmanında da kazandılar. Ondan önceki Cadiz maçında Cadiz'e 5 gol attılar.
Evet, evet.
Yani gerçekten sürekli böyle üstüne koyan bir takım var. Bir de bu takıma Ocak'ta Raul de Tomas eklenecek.
Evet ya.
Bilmiyorum, çok iyi bir Vallecano göreceğiz diye bekliyorum.
Bakalım, hayırlısı diyelim.
Abi öyle böyle gol atan Celta yine bu maçta atar diyorum. Ama tabii ki de kazanan almak isterse bile, taraf bahsi almak isterse Vallecano'dan yanayım. Ben KG'ye gittim. Celta öyle böyle golü buluyor. Burada da bulabilir. Vallecano defansta açıklar veriyor ileriye çok çıktığında.
Evet.
KG var 1.61 oran. Ben bunu değerlendirdim.
Ben 1.91'den maç sonucu 2 demişim Özge bu maça. Sen de birazcık aslında onaylamış oldun. Tekten isteyenler.
Senin iki olursa KG kesin olur.
Evet, tekten denenebilir diye düşünüyorum ben de vallahi açıkçası.
<laughs>
Devam edelim o zaman.
Edelim abi.
Valencia Real Betis'le oynayacakmış. Mis gibi korner maçı. Başka söyleyeceğim bununla ilgili hiçbir şey yok. 1.39'dan 8.5 üstü kornere varız. 9.5 üstü korner bile mantıklıdır. İsteyenler deneyebilir diyeceğim ben.
Abi bilmiyorum, 1,5 yıl oldu herhalde video, yani hem video çekiyoruz, çekmediğimizde WhatsApp'ta veriyoruz. En çok böyle ne yapacağımı bilemediğim bir hafta. Söyleyeyim hani kötü geçebilirse lütfen kusura bakmasınlar. Biraz ligi incelesinler.
Estağfurullah, olacak yani. Kahin değiliz Özge. Bunu zaten bizi izleyen herkes artık kabul etmiştir, görmüştür. Hatalar yapıyoruz. Hatalar yapmaya da devam edeceğiz. Ama artıda çıkarabiliyoruz uzun vadede sonuçta insanlarımızı, bizi izleyenleri. Güzel kuponlar, değişik kuponlar yapıyorlar. Bir bakıyorsun 25 oran, 30 oranlı kuponlar geliyor. Onlara aslında bir fikir vermek için bu videoları çektiğimizde her seferinde söylüyoruz. Yani hataları tabii ki yapacağız.
Evet ama abi ekstra çok zor bir maç. Yani Betis birkaç gün önce iki en iyi oyuncusunu kaybetti. Hani kim kırmızı kart görmesin bu takımda deseniz Borja Iglesias'la Fekir derler. İkisi de kırmızı kart cezalısı.
Evet.
Bu maçta oynamayacaklar.
Ama ne derbiydi be Özge. Çok güzel derbiydi Sevilla derbisi hakikaten. Bal güm.
Güzeldi ama ben hep Allah'ım dedim bunu sonraki maçta nasıl yapacağız? O kadar önemli kilit iki oyuncu kırmızı gördü ki.
Evet.
Valencia'da biraz düşüşte. Sociedad maçı 1-1 bitti ama onlar da Sociedad 17. dakika kırmızı gördü. Ondan sonra golü bulabildiler.
Evet.
Yoksa çok zor görünüyordu golü bulmaları.
Aynen.
Zaten ondan önceki 4 maçlarını da kazanamadılar.
Evet.
İkisi de golü taşıyan iki oyuncu yok. Yani bence futbolcular sahada da çok afallayacaktır. Çünkü direkt topu buluşturdukları iki kişi. İkisi de yok oyunda. Önce top Fekir'e gelir, sonra Iglesias'a gelir. İkisi de yok.
Evet. Yapacak o zaman bir şey yok Özge.
Yine bir 2,5 alt değil.
Alacaksın korneri, çıkacaksın.
Yok, ben 2,5 alt dedim. İlk defa bir şeyde ilk iki kere 2,5 alt dedim. 1.53'te oranı var.
Peki, peki. Ben 8.5 üstü korner denenebilir diyeceğim burada. Geleceğim son mücadelemize. Real Madrid Cadiz'le karşılaşacak. Benzema'sız Real Madrid'i ben almıyorum artık. Dolayısıyla anlatacak bir şeyim de yok bu maçta.
Olmuyor değil mi abi?
Olmuyor.
Yine de abi bence ligde bir takım seçseler ya biz iyi gitmiyoruz ama Dünya Kupası öncesi kimle oynayalım diye direkt Cadiz'i seçerlerdi. Cadiz çok çaresiz bir takım.
Evet. Aynen.
13 maç sonunda 24 gol yediler. Çok fazla gol yediler gerçekten. Yani Real Madrid bir kıpırdanayım, işte kopmayayım Barcelona'dan diyorsa çok ideal bir maç. Tek oran var abi alabileceğim. Bu da en fazla kupona konulabilir. Düşük bir oran. 1 ve 1,5 üst 1.32. Ben artık Real Madrid'in yani Cadiz'i yenebileceğini düşünüyorum bir şekilde. Kupona konulabilir. Tek alınacak bir oran değil ama verilebilecek tek oran bu.
O zaman başka bir şey yok. Bitti maçlarımız herhalde Özgeciğim.
Peki kuponun var mı Özge son olarak onu da sorayım o zaman.
Kuponu şöyle hazırlamadım abi. Bu bir önceki maçlarda çok fazla kırmızı kart gören takımlar oldu.
Evet.
Kadroları bir görelim. WhatsApp grubumuza verelim. Bilmiyorum başka bir fikrim var mı ama.
Videomuza 1000 beğeni gelirse de senden La Liga kuponumuzu ücretsiz Telegram grubumuzda alalım, olur mu? Bu nasıl fikir?
Tamam abi, çok iyi fikir. Teşekkür ederim.
Tamam, o zaman bitiriyorum Özge.
Bitirelim abi.
İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. İddia ile bu hafta böyle kafayı sıyırmayın. Gerçekten enteresan maçlar var. Zor maçlar var. İsterseniz, müsaitseniz, yani durumunuz müsaitse de WhatsApp grubumuza bekleriz diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.